Merhabalar. Dünyanın en yaşlı insanı unvanını taşırken 117 yaşında geçtiğimiz yıl aramızdan ayrılan Maria Branyas Morera'nın beslenme biçimi yayınlandı. Aslında bu beslenme şekline bakıldığında Maria'nın Akdeniz tipi diyetle beslendiğini görüyoruz. Haftada bir gün mutlaka balığı var. Yine bol sebze tüketmiş, bol tahıllardan zengin beslenmiş. Arada dengeli olarak kırmızı eti de var, kümes hayvanları da var. Ama en çok dikkati çeken yoğurt tüketimi. Öğlen, öğleden sonra ve akşamları Maria'nın günde 3 porsiyon yoğurt tüketimi var. Ve araştırıcıların da dikkatini çeken bu unsur aslında Maria'nın mikrobiyotasına da yansımış. Çünkü Maria'nın bağırsaklarındaki bakteriler oldukça güzel, sağlıklı işler yapan probiyotik bakteriler çoğunlukta. Bifidobakterilerden zengin bir profil bulunmuş ve bunun da yoğurt tüketimiyle ilgili olabileceği belirtilmiş. Gerçekten de süt ve süt ürünlerinden uzak durun diyoruz ama yoğurdu burada ayrı bir yerde tutmakta fayda var. Çünkü yoğurt fermente bir ürün ve özellikle organik sütlerle ve sağlıklı yollarla yapılmış bir yoğurt, biraz da az yağlı bir yoğurt tüketildiğinde bağırsak mikrobiyotamızı besliyor ve bizi daha sağlıklı kılıyor. Daha önce ben yoğurdun kalp damar ve beyin sağlığına etkileriyle ilgili paylaşımlar da yaptım. Eğer bir alerjiniz, intoleransınız yoksa bu şekilde yoğurdu yaşamlarınızda bulundurabilirsiniz diyorum. Dengede ve mutlu kalın lütfen.